Arkadaşlar merhaba. Zeynep'le size sınav videosu çekeceğiz. Sınavda önce kimliğimizi gösteriyoruz. Sonra fotoğrafımızı çekiyorlar. Sonra kaputu açmamızı istiyor komisyon. Kaputu açtık. Şimdi Zeynep bize tanıtacak burayı.
Silecek suyumuz, yağ kutumuz, yağ kapağımız, yağ çubuğumuz, motorumuz, radyatörler, akümüz, fren hidroliğimiz, radyatör kapağımız, motor soğutma suyumuz, sigortamız,
Yağ kapağımız. Evet. Radyatör kapağımız. Motor soğutma suyumuz. Sigorta kutumuz. Fren hidroliğimiz. Sonra bagajı açtık. Bagajda neler var Zeynep'ciğim? Burayı da tanıtalım.
ilk yardım çantamız, yangın söndürme tüpümüz, üçgen reflektörlerimiz ve takoz var.
Evet. Altta ne var?
Açayım mı hocam?
Açmadan söyle.
Tamam. Altta da kriko, bijon anahtarı ve yedek lastiğimiz var.
Tamam. Sonra lastikleri kontrol edip aracımıza oturuyoruz. Araca oturduk arkadaşlar. Önce koltuk ayarımızı yapıyoruz. Sonra emniyet kemerimizi takıyoruz. Sonra aynalarımızı ayarlıyoruz. Sonra hoca yarım kontak yapmamızı istiyor. Anahtarı öne doğru çeviriyoruz. Bu kilitlemiş olabilir. Aşağı doğru çevir anahtarı. Çevir, açıyor gibi yap. Böyle direksiyonla oynarsan kilidi açılır. Şimdi tanıtalım bu kısmı.
Devir göstergesi, hız göstergesi, yakıt göstergesi, hararet göstergesi.
Evet. Evet.
Burada da akü, yağ basıncı, direksiyon ve fren.
Tamam. Kısa uzun farları açar mısın? Buradan gösterelim. Bu park lambası.
Kısa uzun.
Mavi ise kısa, yeşilse
Uzun.
evet, mavi uzun, yeşil kısa arkadaşlar. Sonra kapatalım onu. İki kere kendimize çekersek de selektör açmış oluruz. Aynalar nereden ayarlanıyor derlerse.
Buradan ayarlanıyor.
Burası da ayna ayarı.
L ve R.
Evet, silecek kolumuz. Burası. Kaç vitesli aracımız?
Aracımız otomatik vites hocam.
Otomatik vitesli. Manuelse manuel diyeceğiz. Kaç vitesliyse onu söyleyeceğiz arkadaşlar. Burası klima. Burası radyomuz. Bu araç içi aydınlatmamız diyeceğiz. Sonra aracı çalıştırıyoruz. Yarım kontaklı çünkü. Burada üçü bir arada kahve içeceğiz diyorum ben adaylar unutmasınlar diye. Bir, aracı çalıştırdık. 2, D'yi alıyoruz. 3, el freni indiriyoruz. Manuel olsaydı kesinlikle vitesi 1'e alacaktık. Sinyali verecektik. El freni indirip yolu kontrol edip çıkacağız. Burada düz çizgi olduğu için biz düz gidiyoruz arkadaşlar. Geriden başlayan arkadaşlar sinyali verip direkt ortaya geçebilirler. Evet, Zeynep beni anlamadı. Geçti ortaya.
Devam edelim. Sınav başlangıç alanında 4 ışık sonra sağa döneceğiz arkadaşlar. Bugün Kurban Bayramı'ndan bir gün öncesi. O yüzden yollar boş. Bugün Zeynep'in ikinci günü. Bakalım nasıl bir sürüş yapacak. Otomatik olduğu için tabii çok sıkıntı değil arkadaşlar. Işığı gördük. Ayağımızı gazdan çektik. Burada manuel olsaydı debriyaj fren yapacaktık. Yavaş yavaş duracaktık. Eğer durduysanız kesinlikle biri alın. Burası Özlüce Bulvarı. Yoğun burası. Devam etsen. O yüzden en fazla 40'la gidin arkadaşlar. Böyle ışıklara yaklaştığınız zaman, yaya geçitlerine yaklaştığınız zaman hemen ayağınızı gazdan çekin. Her an yanabilir, yaya gelebilir. Sınav süreniz toplam 35 dakika olacak arkadaşlar. 5 dakikası araç tanıtımı. 30 dakika güzergahta bir tur atacağız. Üçüncü ışıktan sonra bakın sağda BKM var. Onun hizasında yaya geçidi var. Buraya gelince sağ sinyalimizi açıyoruz. Sağ aynamızı kontrol ediyoruz. Müsaitse sağ şeride geçiyoruz. Bu ışıktan sinyali hiç kapatmıyoruz. Sağa döneceğiz. Sağa döndüğümüz için sağ şeritten dönüyoruz. Burada da ışığa dikkat edelim arkadaşlar. Burası da Özlüce metro istasyonunun olduğu yer. Çoğu hoca burada başlatıyor dersleri. Gesaş'ı geçtikten sonra burada bir hafif viraj var. Ondan sonra 50 levhasını gördük. Burada 3. vitesi atabilirsiniz. Önünüzdeki araç çok yavaşsa, 30'la 20 ile gidiyorsa sollama yapabilirsiniz.
Bugün her gün böyle olsa değil mi Zeynep? Yollar <laughs> bomboş.
Keşke hocam.
Normalde böyle olmayacak tabii ki. Sınavda da önünüzde sürücü adayları olacak sırayla, arkanızda olacak. Çok yakın takip etmeyin arkadaşlar. Takip mesafesi neydi Zeynep? Teorik derslerde gördünüz onları.
Hızımızın yarısı.
Evet, hızımızın yarısı kadar olmalı. 50 ile gidiyorsak 25 metre boşluk olmalı. Yani onu ölçemeyiz tabii ki ama en az böyle 1-2 araç girebilsin o boşluğa, öyle düşünün. Burada 30 levhası var, otobüs durağı var. O yüzden gazdan ayağımızı çekiyoruz. İkinci vitesi alıyoruz manuel araçlarda. Ve o yol ver levhasının yanında debriyaj fren duracağız arkadaşlar. Ya da duracakmış gibi yavaşlayacağız. Çünkü soldan araç gelebilir. Sol görünmüyor. Baktık solumuz boş. İlk iki şerit boşta çıkıyoruz. Doluysa bekleyeceğiz. Orta şeritten böyle çapraz bir şekilde girdik. 45 derecelik açıyla. İkinci çıkıştan sağa çıkacağız. Sağ sinyalimizi verdik. Sağ aynamıza baktık. Gene sağ şeritten böyle dikkatlice çıkıyoruz. Burada da araçlar çok oluyor. Şu an yok ama geri geri çıkan olabilir. Bu camiyi geçtikten sonra ileride rampa kalkış alanı var. Kasislere de gazdan ayağımızı çekiyoruz. Yavaş 20 ile geçmeliyiz arkadaşlar. Kasisin üzerinde frene basmayın. Esneyerek geçsin aracınız. Gaza yaklaştık. Freni bırakıyoruz. Pardon, gazı bırakıyoruz. Şimdi frene gerek kalmadı. Hızımız düşük zaten. Şimdi inerken gaz. Bu üçüncü kasise yaklaştığınızda sağ sinyaliniz açık olsun mutlaka. Orada rampa kalkış için cebe gireceğiz. Gene mutlaka sağımıza bakıyoruz. Motor olabilir, bisikletli olabilir. Baktık ve sağ cebe girdik. Burada duruyoruz arkadaşlar. Kesinlikle burada çok önemli. Sinyali unutmuyoruz. Sola sinyal vereceğiz. Yani girerken sağa, çıkarken sola sinyal. Vermezsek direkt kalma sebebi. Değil mi Zeynep?
Evet hocam.
Vitesi 1'e almayı unutmuyoruz. Burası rampa kalkış alanı. Otomatiklerde sıkıntı olmaz ama manuellerde sıkıntı olur. Ben biraz manuellerden bahsetmek istiyorum. Maalesef burada kalan çok oluyor. Arkadaşlar çok heyecan yapmayın manuel araçlarda. Vitesinizi 1'e alın. Sola sinyalinizi verin. Debriyajı yavaş yavaş kaldırarak aracın titrediğini hissedince freni bırakın.
Yani panik yapmayın. Baktınız yapamıyorsunuz, boşa alın, bir derin nefes alın. Hani bir defada kalkmak zorunda değilsiniz. Eğer hiç yapamıyorsanız devir göstergenize bakarak ibreyle kalkış yapabilirsiniz. Şimdi biz çıkıyoruz. Sola sinyalimizi verdik. Solu kontrol ettik. Baktık serbest. Bu şekilde çıkıyoruz. Hava da çok güzel. Bulutlar muhteşem görüntü veriyor. Evet, buradan böyle yol nereye biz oraya. Tam öğrenmedin değil mi Zeynep güzergahı? Bugün ikinci günün çünkü.
Daha iyi hocam düne göre.
Daha iyiyim diyorsun, evet. Burada da 30 levhasını gördük. Gazdan ayağımızı çekiyoruz. Eğer hızımız yüksekse minik frene de dokunabiliriz. Mesela bu tür yerlerde hem debriyaja hem frene basıyor bazı arkadaşlar. Debriyaja gerek yok. Sadece frene minik basmanız yavaşlamak için yeterli. Hani yokuş aşağı inerken sadece minik fren. Bu şekilde sağdan gidiyoruz. İki şeritli yollarda sağdan, üç şeritli yollarda ortadan. Burada düz çizgi var. Sola sinyal veriyoruz düz çizgi hizasına gelince. Düz çizgi bitince solumuzu kontrol edip sol şeride geçeceğiz. Bakıyoruz serbest. Geçebilirsin. Biraz sonra gene düz çizgi var çünkü. Bu düz çizgiler nerede olur arkadaşlar? Bütün ışıklara şehir içi 30, şehir arası 150 metre kala çizilir. Yaya geçitlerine 30 metre kala çizilir. Bunu bileceğiz ve oralarda şerit değiştirmeyeceğiz. Burada dur levhasını geçince duruyoruz gerçekten. Böyle solumuza sağımıza bakıyoruz. Eğilip bakıyoruz buraya, yoksa göremeyiz. Serbestse sol şeritten devam ediyoruz. Çünkü birazdan kavşaktan sola döneceğiz. Burada da 30 yazıyor değil mi Zeynep?
Evet hocam.
Çok hız yapmayacağız o yüzden. 30 levhasını geçince sola sinyalimizi açıyoruz. Unutmuyoruz, bu sinyaller çok önemli. Gazdan çekiyoruz. Minik frene dokunabiliriz. Hızımız yüksekse tabii. Burada durmuyoruz çünkü görünüyor kavşağın içi. Biri varsa yol vereceğiz. Yoksa devam ediyoruz. Böyle şeridimizi koruyoruz. Sağ sinyal veriyoruz burada, çok önemli. Sağımıza bakıyoruz. Ve bu şekilde sağ şeritten çıkmaya çalışıyoruz. Burada sinyalleri unutmayalım arkadaşlar. Girerken sola, çıkarken sağa.
Evet, burada da 50 levhasını gördük. Hızlanıp vitesimizi 3'e atabiliriz. Burası da sollamak için ideal. Eğer önünüzde araç var ve gitmiyorsa sollama yapabilirsiniz. Sollama nasıl yapılır Zeynep? Diyelim ki önünde araç var.
Öndeki aracın hızını geçmemiz gerekiyor.
Önce sinyal veriyoruz sola.
Evet hocam.
Sonra <laughs> evet.
Kendimizi sola atıyoruz. Öndeki aracın hızını geçiyoruz.
Evet, onu geçene kadar en az 3 araç boyu geçiyoruz. Sonra sağa sinyal veriyoruz. Aynamıza bakıyoruz. Değil mi?
Evet.
Şerit boşsa sağ şeride geçiyoruz. Burada da 50 yazıyor. 50, maksimum 55'e kadar çıkabiliriz. Şimdi dönüşümüzü yaptık biz arkadaşlar. 100. yıl istasyonuna doğru gidiyoruz. Burada da yaya geçidi var. 30 levhasını koymuşlar. Demek ki hızımızı azaltacağız. Kesinlikle ve kesinlikle vitesimizi 2'ye indireceğiz. Değil mi? 3 ile geliyorduk orada. Burada debriyaj fren duruyor gibi yapacağız arkadaşlar. Gerekirse duracağız. Çünkü solumuz görünmüyor. Baktık solumuz serbest. 45 derecelik açıyla direksiyonu yarım tur kırıp çıkıyoruz. Dümdüz çıkıp sonra kırmıyoruz. Sinyal verme sola burada, değil mi? Sol şeride geçmeyeceğiz. Sadece sağa veriyoruz. Kavşağın çıkışına yaklaşınca. Sağ aynamıza bakıyoruz. Serbest. Sağ şeritten dönüyoruz. Kır biraz. Evet. Burada da 50 levhasını gördük. Gene hızlanabiliriz. Şurada bir çukur var arkadaşlar. Onun sağından gitmeye çalışın. Bu sokağa dönüşten hemen geçince burası. Güzel. Zeynep bizi çukura düşürmedi. <laughs> Burada köprüyü geçiyoruz. Köprülerde de fazla yaklaşmayın arkadaşlar. Komisyonlar korkuyor bariyer vuracaksınız diye. Böyle birazcık ortaya ya çizgiye yakın gidin. Bariyer gördüğünüz zaman köprülerde.
Bu levhalara vurgu yapıyorum ben arkadaşlar. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Kendi aracınızda da lütfen dikkat edin bu levhalara. Bunlar bizim güvenli sürüş yapmamız için konmuş. Burada 30 yazıyorsa 60'la girmeyin buraya. Çok kaza oluyor burada. Özellikle kışın kaygan havalarda. Yollar kayganken. Burada inerken frene dokunuyoruz. Bak hızlandı bizim aracımız. Biraz frenliyoruz. Çıkarken gaz. Burası Batçık. Burayı kesinlikle ikinci vitesle girip çıkmalısınız arkadaşlar. 3'le geliyorsanız ikinci vitese indirmeyi unutmayın vitesinizi. Bu ışıktan sonra da eğer müsaitse sol şeride geçeceğiz. O yüzden sola sinyalimizi veriyoruz. Solumuzu kontrol ettik, serbest geçiyoruz. Müsait olmasaydı zorlamayacaktık arkadaşlar. Sağ şeritten de devam edebiliriz. Burada da yeşil ışık yanıyor bize. Bu ışıktan sonra sola döneceğiz kavşaktan. Özlüce Bulvarı'na gideceğiz. Mutlaka sola sinyal veriyoruz böyle kavşağa yaklaşınca. Devam et, bize yeşil. Şimdi biz bu ışıkta hiç durmadık arkadaşlar. Kavşağın içi hemen kırmızı olabilir. Sınavda burada da çok kişi kalıyor. Bu ışığa dikkat etmiyorlar. Bakın mutlaka dikkat edin bu ışığa. Şu an yollar boş diye geçtik aslında. Sınavda mesela yüksek ihtimalle duracaktık orada. Değil mi Zeynep? Işıklara dikkat edeceğiz.
Evet hocam.
Bir de o aracın çıtasına denk geliyor, görünmüyor. O kavşak içindeki ışıklara dikkat edelim. Şimdi BKM'nin karşısında Özlüce Bulvarı'nda gidiyoruz. Sınavımızın yarıdan çoğu bitti aslında. Ne kaldı Zeynep?
Parklarımız kaldı.
Parklarımız. Ne park yapacağız?
Önce L park yapacağız.
Evet.
Sonrasında paralel park var.
Evet. Bakalım Zeynep öğrenmiş mi? 3 kere mi denedik seninle?
Evet hocam.
Değil mi? Daha 3 kere denedik. Gazdan çekelim. Böyle geri geri çıkan olursa araç ona ya izin vereceğim. Bekle şimdi. Bekle, izin ver ona. Tamam. Böyle arkanda hızla gelen kimse yoksa izin verebilirsin.
Bu ışıklarda da arkadaşlar isterseniz boşa alabilirsiniz. Araçlar saat yönünde ilerler. Şimdi karşıdaki araç gidiyor. Sonra sağ araçlar gitmeye başlayınca mesela vitesinizi 1'e atabilirsiniz. Yorulmayın viteste bekleyip. Bu ışıklar çok yanar çünkü. Bakın bu sağdakilerden sonra sıra bize gelecek. İki tane L park alanı var. Bizimki ilk L alanında yapacağız arkadaşlar. Bazı kurslar ikincide yapıyor. İlk L'de yapanlar bu karşıda BFC Otel var. Onu görünce sağa geçiyoruz. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağ aynamıza bakıyoruz. Müsaitse sağ şeride geçiyoruz. Sinyalini kapatabilirsin. Bu karşıda Arçelik var. Görünüyor zaten. Arçelik'in önünde dubalar olacak. Orada L park yapacağız. Evet. Bu park alanına yaklaşınca dörtlümüzü açıyoruz. Minik minik frene dokuna dokuna. Bu ağacı sizin her hocam farklı yöntem söyleyebilir. Ben omuz hizamıza gelince diyorum. Biraz daha git Zeynep. Bu şekilde omuz hizamıza getiriyoruz. Sonra geriye alıyoruz. Direksiyonu tam sağ yapıyoruz. Çünkü sağa park yapacağız. Dörtlümüz açık. Üç aynamıza da bakıyoruz önce. Müsaitse sonra sadece sağ aynamıza bakıyoruz. Bu dubaya asla çarpmamalıyız. Onları araç kabul ediyoruz. Sonra aracımız düz karşıya bakınca duruyoruz. Direksiyonu 1,5 tur çevirip sol aynamıza, arkamıza baka baka geliyoruz. Bu engelliler için olan yolun kenarında beyaz çizgi var. O böyle omuz hizamıza gelince duruyoruz. Sonra birinci vitesi alıyoruz. Dörtlüyü kapatıyoruz. Sağ sinyal veriyoruz. Evet. Hiç direksiyonu ellemeden lastiklerimiz yere değince duralım Zeynep. Burada bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi bazı arkadaşlar lastiklerin yere düştüğünü anlayamıyorlar. Biz burada sağa döneceğiz. Eğer sağa dönerken fazla öne gittiyseniz bu dubaya çarpar. Bu dubadan 3 tane olacak sınavda. Şimdi bir tane var. Eğer erken çıktıysanız da bu sağdaki dubaya çarpar.
Sınırsız hamle hakkınız var çıkışta. Eğer lastiğinizin düştüğünü anlayamıyorsanız aynanız bu dubayı geçmeli arkadaşlar. Bir böyle 3-5 santim geçse yeter. Anladık değil mi Zeynep?
Evet hocam.
Sonra tam sağ yapıyoruz. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Tekrar duracağız. Buraya da baktık, sıkıntı yok. Dümdüz olunca aracımız duruyoruz. Direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Sola sinyal veriyoruz. Biraz düz gidip ön lastiğin orada duba olacak sınavda çünkü. Yolu kontrol ediyoruz. Serbestse orta şeritten çıkıyoruz. Güzel. Şimdi de paralel park yapacağız. Mesela diğer kursların L park alanı da burası. Şimdi bu park yerini geçince sağ sinyal veriyoruz. Sağ aynamıza baktık, müsait. Kendimize bir duba seçiyoruz. Mesela 4 numaraya gidelim. Böyle 1 metre boşluk bırakırsanız ideal olur arkadaşlar. Ne yapıyoruz Zeynep?
Dörtlüleri yaktık hocam.
Dörtleri yaktık.
Arkadaki dubayı baz alarak kelebek camda neredeyse göremeyecekmişizcesine
Evet. Evet, en sonunda.
bırakıyoruz.
Arkadaşlar bizim aracımız i10 küçük olduğu için bunu yapıyoruz. Siz hocanız nasıl gösterdiyse öyle yapın. Sonra geriye alıyoruz. Sağ park yapacağımız için tam sağ yapıyoruz. Sağ yapınca sol aynamıza, sol yapınca sağ aynamıza bakacağız. Burada birinci duba, bize en yakın birinci duba, kırmızı çizgiyi takip ettik. İkinci dubayı da bu şekilde arka kapı kolumuz iki parmak geçince duruyoruz. Dediğim gibi bizim aracımız küçük diye böyle yaptık. Büyük olsaydı mesela i20'lerde arka kapı kolumuz ona değiyor gibi görür görmez duruyoruz. Sonra düzeltiyoruz lastiklerimizi. 1,5 tur çevirdik. Şimdi de sağ aynamız dubayı arkasına alıyor gibi olacak. Nasıl görüyorsun sen? Bizim araç küçük olduğu için sanki 4 numaralı duba aynanın arka ortasında gibi görüyor Zeynep. Hani benim açımla onunki farklı çünkü. Sonra tam sol yapıyor.
Şimdi de o üst aynaya bakabilir. Göremiyorsa indirebilir aynasını. Aracı dümdüz olunca duruyor. Evet, çok güzel. Burada içeride iki hamle hakkınız var arkadaşlar. Eğer kırmızı çizgiye değmediyse lastikleriniz ya da çok yakın geldiyseniz, ön lastiğiniz girmediyse içeriye, tam sağ öne, tam sol geriye iki hamle hakkınız var. Direksiyonda tabii istediğinizi yapabilirsiniz. Şimdi çıkışımız da önemli. Dörtlüyü kapatıyoruz. Sola sinyal. Tam sol yapıyoruz. Vitesi D'ye alıyoruz ya da vitesi 1'e alıyoruz manuelse. İki lastiğimiz düşünce duruyoruz. Dura dura çıkıyoruz arkadaşlar. Sonra düzeltiyoruz. Sağda bir daha yapalım Zeynep. Burada da genelde ikişer kere yapıyoruz. Bir de altıda yapalım. 6 numaralı dubayı kelebek camında görüyoruz. Ve duruyoruz. Dörtlümüzü açtık. Geriye alıyoruz. Tam sağ yapıyoruz. Sol aynamızda bize en yakın ikinci duba, yani boyalı dubayı görünce duracağız. Şimdi düzeltiyoruz. Tekrar geliyoruz. Aynamız kapatacak. Senin bakış açını bir gösterir misin Zeynep? Duba nasıl görünüyor? Yok, yok, o değil.
Burası bu şekilde.
Sağdaki. Böyle görünüyor değil mi?
Arkasında görünüyor.
Tamam. Sonra tam sol yapıyoruz. Zaten aracımızın önü dümdüz olacak. Bu kadar. Burada amaç, öndeki boşluktan anlayabilirsiniz. İki tekerimiz de kırmızı çizgiye değmek zorunda ya da içeride kalmalı. Kaldırıma çarpmamalı arkadaşlar. Girerken çıkarken hiçbir dubaya çarpmamalıyız. Parkımız bitti. Dörtlüyü kapattık. Sola sinyal veriyoruz. Vitesimizi birinci vitese alıyoruz. İki lastiğimiz düşünce duracağız. Düzeltiyoruz. Tekrar sola sinyal veriyoruz. Devam ediyoruz. Böyle omuz bakışı baktık. Orta şerit boş. Dolu olsaydı ilk şeritten çıkıp sonra ortaya geçecektik. Şimdi sola sinyal tekrar verdik. Zaten kapatmadık. Sola geçelim. Yavaş biraz. Sinyalimizi kapatalım. Bu parklardan sonra ikinci ışıktan sonra U dönüşü yapacağız arkadaşlar. U dönüşü yapacağımız için sol şeride geçtik. Yaklaşık 30 metre kala, yani o düz çizgilere gelince sola sinyalimizi açıyoruz.